Evet. Yorma biraz.
Aldı onu, aldı Ramazan, aldı onu. Hadi destek verin Ramazan'a beyler.
Bugün boğazımdaki bir ufak rahatsızlıktan dolayı maç anlatımını sürekli yapamayacağım. Belki arada sırada bir konuşma, anlatımda bulunabilirim ama maçın çoğunda sadece çekimle yetineceğim. Zaten şu an biraz da sesimden anlayabilirsiniz. Ses tonum iyi değil. Bu konuda şimdiden özür dilerim. Şu an sadece çekimle yetineceğiz. Arada ufak bir yorumlar yaparız belki de.
Biraz sürüşün beyler. Ramazan yorma kendini, bastı. Evet. Ramazan kaybetme.
Bak şimdi Adem abi bir role giriyor.
Müdür, soğuk olmayan bir su verir misin ya?
Su ver, su ver abi.
Teşekkür ederim. Özkan attı golü. Golü Özkan attı ve Burak Bakış'ın takımı şu an 1-0 öne geçti. Dakika 2. Bu arada turuncu takım da çok hırslı. Biraz erken kendini yormamaları lazım. Kondisyonlarını saklarlarsa daha iyi fayda olacağını düşünüyorum. Ramazan vurdu. Kaleciden döndü. Tekrar ayağından döndü. Korner.
Oğlum bu kötü mü lan? Nasıl içiyor? Nasıl içiyor lan? Bir şeyler var. Dörtlü paket alıyorlar.
Ramazan her zamanki gibi çok iyi hareket. Topu aldı Ramazan, Melih, Özkan, Özkan, Ozan'a, Ozan bir ara pası Melih'e, Melih yine güzel vurdu aslında Ozan ama defanstan döndü. Gürcan Serin, Furkan kaleye şutunu çekmeyi arıyor. Kaleye çekiyor şutunu ve Olgun'dan korner. Turuncu takım korner atışını kullanıyor. Kullandı bu tarafa. Of, çok güzel. Cafer'den çok güzel gol. Ve 1-1. Dakika 4. 2 dakika sonra turuncu takım beraberliği yakaladı. Gol Cafer. Maç harbiden çok iddialı. Bir orada bir burada. Turuncu takım yine de bir golle girecek. Turuncu takım ve Adem'den önde dönen top tekrar Furkan out. Maç çok hareketli. Çok mükemmel bir maç. Bir orada bir bu tarafta top. Özkan, Ramazan. Ramazan orta. Aşırtma mı orta mı out.
Abi bir kaleci bir oyuncu.
Geldi Gürcan.
Ramazan biraz yalnız kalıyor. Yanına adam lazım ama oradan bir hata. Kaleci Ayhan. Ayhan bu tarafa çok aydın topçu Furkan'ı gördü. Furkan iyi gidiyor. Furkan, Furkan, of. Furkan top şutunu çekiyor ve out.
Oğlum ikinci maç oldu mu ya?
Yorma kendini oğlum, bekle biraz.
Ne oldu lan? Bir şey yok.
Maç şeye döndü. Kale dibine taşıdı.
Yarın kaç işte?
Bravo bravo. Deneyin aferin deneyin.
Atamıyor derken buraya girip
Gürcan ama Adem iyi davrandı, topu attı.
Ben diyorum işte şeye zile basarım engelliyorum.
Özkan aşağı boş.
Adem geldi.
Sen niye bugün defansa geçtin ya? Burak Bey. Bugün nedense Burak Bey her zaman forvette oynayan adam bugün defansta oynuyor. Onu anlayamadım. Şimdi kendisine soracağım.
Devam et Serdar.
Gol yedik abi.
Bravo Adem.
İçeri kaç, içeri kaç. Gel abi, gel abi. Gel yavrum, gel. Gel yavrum.
Aramışsın. Aramışsın. Ne oldu?
Gel, gel, gel hadi. Uyuma.
Ah ulan yapma şunu. Başkan hayrola, sen de bugün niye defanstasın ya? Turuncuda takım defansı kademesi çok iyi. Burak Bey, sen niye bugün defanstasın anlamadım. Sakat mı?
3 tane forvet var.
He.
Ramazan, Özkan.
Ama Ozan biraz ortada dursun ya.
Dene dene.
Oo çok güzel. Melih'ten güzel orta. 2-1. Dakika 11. 2-1. Burak Bakış'ın takımı tekrar öne geçti.
Cafer yine beraberliği yakalayacaktı ama defanstan döndü. Cafer kafayı vurdu. Yine defans. Şutu vurdu. Yine defans. Korner. Korner atışı yine Cafer. Cafer kullandı. Furkan'dan voley ama olmadı. Yarım voley.
Bas şu topa oğlum.
Aman aman aman, bu tehlikeli ya. Ne yapıyorlar? Aman gözünüzü seveyim.
Aslan yeri. Bravo Furkan. Ne istiyorsun ne? Hangisi yeni mi? Bizim bir çakmak var mı?
Of. Güzel asist, güzel kafa ama olmadı. Out. Oo, güzel attı. Furkan'dan çok estetik, güzel hareketler ve sonuç netice gol. Dakika 14, 2-2.
Neyse şuramayı izleyeceğim. Susun bakalım.
Ve Ramazan yine golünü attı. Bir dakika geçmedi. Tekrar Burak Bakış'ın takımı 3-2 öne geçiyor.
Hadi Furkan bir şeyler yap Furkan.
Furkan ikinci maçını oynuyor. Şimdi yordu kendini.
Bir şey olmaz abi. 10 maç oynarım.
Oynar da belirli bir saatten sonra biter o. İkinci yarı biter.
Bravo Furkan. Bravo.
Çok iyi ama tecrübeli isim Serdar Yıldırım bırakmadı Ramazan Okumuş'u.
Bravo Adem.
Ramazan sakin. Dokun yavrum dokun. Dokun ulan.
Çok güzel ha.
Teknik Tadiç ya.
Tamam BP işte. BP ile oynuyor. He. He, Borusan. Soner abi vardı. Borusan yendi o maçı. Kalecileri Soner abi çıkardı. Ama Körfez.
Cafer'den çok iyi şut direkten döndü. Serdar Yıldırım topa vuruyor ama Emir Başak'tan tekrar Serdar out. Çok iyi pas. Özkan'dan Ramazan. Ramazan ara pas ama Cafer araya girdi çıkardı. Gürcan Serin top onda. Gürcan Furkan'ı gördü. Furkan kaleye bir şut çekecek mi ama tekrar Gürcan. Furkan'dan Gürcan kaleye şut çekme yapıyor. Çekti out.
Şey mermi yemiyordu. Altına mermi yemiyordu.
Olkun Ata ondan.
Ne yapıyorsun lan?
Evet.
Aynen biliyorum. Evin altına falan da giriyorum sana.
Adamlar mesela ne vurabiliyor yere bak.
Merdiven yapıyordum. Evin aşağısına
Çok iyi pas ve az farkla out. Ramazan'dan Özkan'a çok Özkan çok estetik şimdi vurdu. Az farklı out. Gürcan Serin arabası Furkan'a. Furkan kaleci Adem çıktı. Tekrar korner mi? Emir biraz düzgün vursa kale boş. Gol de olabilir. Şu an görünen o ki turuncu takım çok hırslı başlıyor. Ve Gürcan'dan çok iyi vuruş aslında kaleci öndeydi. Çok iyi değerlendirdi. Şu çektiği ve kaleci son anda tekrar korner. Gürcan tecrübesini konuşturdu. Kalecinin önde olduğunu iyi gördü. Şutunu çekti ama kaleci tekrar parmak uçlarıyla kornere çeldi. Korner atışını kullandı. Ufuk bu tarafta Aydın. Aydın'dan kaleye. Kaleci aldı topu, hemen hızlı topu Ramazan. Ramazan top onda.
Out. Out atışı hemen Aydın Topçu Furkan'a. Furkan, Cafer, Emir Başak. Orta şut karışma ve gol. Gürcan, dakika 19, skor tekrar 3-3. Maçta çok çekişmeli geçiyor. Bir o taraf gol, bir bu taraf gol ve skor da şu an dakika 19, 3-3. Hemen bu tarafa Ramazan. Ramazan. Ramazan.
Nasıl makinesi?
Bırakma, bırakma, pres yap. Evet. 4-3. Turuncu takım Cafer'in ikinci golüyle Cafer'in ikinci takımının dördüncü golünü attı. 4-3 turuncu takım öne geçti.
Açık abi kapı, son maç zaten size.
Eşit olsun, ben zaten yarım devre oynayacağım.
Yeter o kadar. Tamam, sıkıntı yok, devam edin. Emre. Emre. O burada dur, durur. Olgun'a yardım et sen. Olgun'un yanında dur.
Gitti gitti, sizinki sakatlandı.
Kim sakatlandı? Ya işte. Kim kaydı? Bravo Adem, bravo.
Niye lan adama vurdu? Niye bravo diyor? O sakatlanmadı da o attı kendini. Topu kaybetti de attı yere. Evet, ilk yarı bitti. İlk yarı 4-3 turuncu takım önde kapattı.